Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda bana gelen talepler doğrultusunda birkaç tane altcoin'in analizini paylaşacağım. Bunlar Neo, Link, Xtz, Atom, Y F I, Uni ve Ethereum. Yani genelde bu coinlerle ilgili soru aldığım için şimdilik bunlardan başlıyorum. Yani sizin de sorularınız varsa hepsini cevaplıyorum zaten. Not ediyorum. Yani şu coinler çok soruluyor. Onlar da bir dahaki analiz videoma ekliyorum. Bilginiz olsun. Şimdi Neo ile başlayalım. Arkadaşlar Neo ta buralarda ben düşüş sinyalini verdim ve düşeceğini söyledim. Yani şu bölgenin altına giderse düşüş sertleşir. O bomsu bir yapı var dedik falan, hepsi gerçekleşti. Ve şu an alınır mı? Arkadaşlar öyle bir düşüyor ki şu an dip emaresi görünmüyor. Yani buralardan alınmaz. Tamam mı? Önce bir dip oluşsun şöyle. Şuradaki gibi bir yani yatay seyir falan. O zaman düşünülebilir. Ama burada çok düştü ya, buradan alayım diyenler bakın burada dedi, burada dedi, burada dedi, bur sürekli dedi. Ne oldu? Sürekli düştü. Yani öncelikle bir yatay veya bir dip şeklini alsın. Ondan sonra dirençleri kırarsa alınabilir. Şu an için negatif duruyor. Tamam mı? Alçalan tepeler yapmaya devam ediyor. Son tepe ta iki bin satoshilerde arkadaşlar. Yani bayağı bir yükselmesi lazım. Yani öncelikle bir tepe yapması lazım. Alçalan bir tepe daha. Ondan sonra düşüş, o tepeyi kırarsa hani olumluya döner. Yani yükselen tepelere döner. Günlük bazda arkadaşlar. Hareketli ortalamalara bakalım ne diyor? Yani günlükte M A on ile M A yirmi bir kesişmiş arkadaşlar negatif bir şekilde, bu olumsuz. Şimdi de M A yirmi bir ve M A on M A elliyi kesmekte arkadaşlar. Bu da olumsuz. Yani olumsuz duruyor. Düşüşlerin M A yüze kadar gitme ihtimali var. O da arkadaşlar bin dört yüz altmış sekiz Satoshi. Yani bir yüzde yedi, yüzde sekiz daha düşebilir buralardan. Dikkatli olun. Önce bir dip tamamlansın, ona göre alın. Terste olanlar zaten buraya kadar niye bekledi bilmiyorum. Kaç kere dedim yani şu seviyenin altı tehlikelidir diye. Haftalığa bakalım. Haftalıkta da M A onu kırmaya çalıştığını görüyoruz. Hafta kapanışı teyit edilmedi. Haftalık kapanış M A on altında gelirse M A yirmi bire doğru düşer. Yani düşebilir. Kesin düşer demeyeyim. bin beş yüz kaçta şu an?
Yani bin beş yüz Satoshi arkadaşlar. Oralar önemli destek. Bu hareketli ortalamaların birleştiği yer ise bin dört yüz elli arkadaşlar. Yani bin dört yüz elli bin beş yüz o bölge önemli. Risk isteyen oralardan deneyebilir. Yani şuralardan bu an şu an almak için biraz riskli duruyor. Önce bir e, dip dönüşümünü görelim yani. Şu an görünürde bir şey yok. Yani Neo için şu an olumsuzum arkadaşlar. Diğerine geçelim. Chainlink günlüğe alalım önce. Hareketli ortalamaları kapatalım. Yani ge- geçen dönemlerde beni dinleyen olduysa çok güzel hamleler yap, yapmanız için uğraştım. yüzde yirmi kar bile sağladım dinleyenlere. Ondan sonra da arkadaşlar e, tehlikeli yere geldik. Buralar kırılmasa düşer dedik. Hepsi gerçekleşti arkadaşlar. Tamam mı? Şu anda düşüşte görünüyor. Şu son tepe üzerinde gün kapatmadıkça onun bulunduğu yer bakalım yüz bin üç yüz Satoshi arkadaşlar. Oran üzerinde gün kapatmadıkça günlükte düşen tepeler devam etmektedir. Yani düşen trend devam etmektedir. Şu an alınır mı? Daha alınmaz arkadaşlar. Yani daha da düşecek gibi duruyor şuradan bakınca. Tamam mı? Bir düşsün bakalım. Bir yatay gitsin. Durumu belli olsun. Ona göre derim ki buralar dip olabilir. Buralardan deneyebilirsiniz. Şimdi hareketli ortalama bazında bir bakalım. Yani M A on kırılmış arkadaşlar. M A iki yüz diğer hareketli ortalama oraya kadar düşmek isteyebilir. yetmiş sekiz bin Satoshi. Oraya düşerse buradan alanın başı yanar, yanar gibi duruyor arkadaşlar. Alım için acele etmeyin. Bir de şöyle bir şey var. Buradan düşüş devam ederse bu sefer şu tepe değil bu tepeyi baz almamız lazım. Yükselen tepe için durumlar daha da kolaylaşıyor. Yani sabır en önemli şey. Bu işlerde alım için acele etmeyin. Yani şu an günlükte olumlu durmuyor. Tamam mı? Ve de yetmiş sekiz binlere düşme riski var. Haftalığı alalım. Haftalıkta M A yirmi bir altında haftayı kapattı arkadaşlar. Bu haftada altında devam ediyor düşüşe. Bir de M A yirmimiz var. Ona da bakalım. Yani ora daha kırılmamış arkadaşlar. Yani hafta arkadaşlar M A yirmi altında kapatırsa yani bu seviyeden M A yirmi birde kırılmış olur.
Öyle bir durumda düşüş daha da sertleşebilir. Yani çok sert düşüşler gelebilir arkadaşlar, tamam mı? O yüzden sabırlı olun. Terste olanlara lafım yok. Buradan satın demem. Ta ben yüz binlerden satın dedim zaten. Ee, şimdi satılır mı ben karışmıyorum. Hani ben diyeceğimi çok önceden dedim. Yeni alanlar için diyorum. Veya malda olup ne zaman yükselirciler için diyorum arkadaşlar. Olumlu durmuyor. Hafta bu seviyede kapanmaması lazım. Hatta şöyle e, seksen sekiz bin Satoshi üzeri kapatırsa haftayı güzel olabilir. Onun dışında şu an olumlu durmuyor Chainlink. Şimdi günlük Bollinger alt bandı ile E M A iki yüzde kesişmekte. Yani yetmiş yedi bin sekiz yüz Satoshi. Bir yüzde ondan daha fazla düşme riski var. Yani buradan almak isteyenlere sesleniyorum. Acele etmeyin. yüz bin Satoshi üzerinde gün kapatmadıkça almayın şimdilik. Düşüş gelirse de derim ki şu tepe üzerine çıkmadıkça almayın. Yani bekleyin arkadaşlar. Linkte durum güzel görünmüyor. Gelelim Xtazy'ye. Xtazy için de uzun süre önce dedim ki alınmaz, negatif duruyor. O da sert düştü. Ta buralarda dediydim ben galiba. E, alınmaz diye. yüzde elli civarı düşmüş. Neyse. Şimdi durum nedir? Bakın net bir şekilde günlükte alçalan tepeler devam etmekte. Şu son tepe üzerinde gün kapatmadıkça olumlu değilim. Çok uzakta da değil. Yani buradan alınır mı diyenler beklesin arkadaşlar. Şöyle iki bin yüz Satoshi üzerinde gün kapatırsa hem yükselen dip hem yükselen tepe yapmış olacak. Bu da olumlu sayılabilir. Şu an potansiyel yükselen dip var ama teyit edilmedi arkadaşlar. Yani şu dibin altına stop koymak şartıyla alınabilir. bin sekiz yüz doksan Satoshi ama önermem daha yani. Emin olmak için beklemekte fayda var. Şu tepeyi kıracak mı? Kırarsa günlükte düşen trendi kırmış olur. Hareketli ortalama bazında durum ne? Arkadaşlar detaylıca analiz de yapabilirim. Beni tanıyanlar bilir. De bir sürü coin olduğu için hızlı hızlı geçiyorum yani. Günlükte bütün hareketli ortalamaların altındayız. Bu olumsuz arkadaşlar. Yani aslında dip daha teyit edilmedi burada. En mantıklısı gün kapanışını işte şu tepe üzerinde iki bin yüz iki Satoshi üzerinde yapmasını beklemektir. Bu olmadıkça düşüş riski devam ediyor. Haftalığa alayım. Yani haftalıkta bayağı bir düşmüş.
Yani orta vade yükselişe geçmesi için iki bin beş yüz otuz satoshileri kırıp üzerinde hafta kapatması lazım. Şu an haftalıkta dönüş emaresi görünmüyor. Şöyle iki haftayı yeşil şeklinde kapatırsa e, o zaman derim ki dip olabilir burası. Misal şöyle kırmızı kırmızı kırmızı. Burada yeşil, diğeri de yeşil ya. Bir dip teyidi gibi duruyor. Ondan sonra sert yükseliyor. Aynısını burada da yapmış. Bakın. Şöyle bir dip, yani bir oval şeklini almış dip. Anlıyor musunuz? Yani öyle bir şey görmemiz lazım ki dönüş geldi diyebilelim. Buradaki gibi. Yani şu an olumlu durmuyor. Dediğim gibi yükselen tepeyi yaparsa olumluya dönebilir. Çünkü çok düştü Xtz. Bir tepki yükselişi gelebilir arkadaşlar. iki bin yüz, tekrar bakayım oraya bir. iki bin yüz üç Satoshi arkadaşlar. Oran üzerinde gün kapanışı gelirse olumluya dönebilir Xtz. Aklınızda bulunsun. Atom'a bakalım bir de. Atom'da şöyle bir obo formasyonu var demiştim burada. Çalışırsa sert düşüş gelebilir dedim arkadaşlar ve geldi. Şu anda da yükselişe geçmiş gibi duruyor. Burada mini tepecikler var, yükselen tepeler. Bu olumlu. Ama bir taraftan da ikili tepe yapmış gibi duruyor burada. Yani önemli olan bu seviyenin üzerinde gün kapatması arkadaşlar. O da e, beş bin Satoshi. Yani beş bin Satoshi üzeri gün kapatmadıkça tehlikeli. Özellikle arkadaşlar dört bin altı yüz Satoshi altında gün kapatırsa tekrar düşüşe geçebilir buradan. Yani tamam, yükselen tepeler var ama son tepe arkadaşlar ikili tepe olmuş. Yani yükselen tepe olmamış. İkili e, tepenin çalışması içinse son dibin kırılması lazım. O zaman da arkadaşlar bir yüzde on daha düşebilir atom. Ama tepeyi aşarsa, yükselen tepe olarak devam ederse şu son dip altında gün kapatmadıkça yükseliş beklerim. O da dört bin altı yüz Satoshi'lerde arkadaşlar. Yani trend bazında durum bu. Hareketli ortalamalar ne diyor? Ona da bakalım. Yani bura hareketli ortalama tarlası gibi bir şey arkadaşlar. Güzel bir destek bölgesi. Bakalım çalışacak mı? Yükselişin devam etmesi için arkadaşlar dediğim gibi o yükselen tepe yapılacak. Ve en son M A elli beş bin yüz altmış Satoshi'de arkadaşlar. Oran üzerinde gün kapatacak. M A iki yüzlere düştüğünde dedim ki buralar güzel destek bölgesi, çalışabilir. Oralardan yükselişe geçmiş zaten, görüyorsunuz.
Ee, haftalığa bakalım bir de. Ondan sonra neticeye bakalım. Haftalıkta M A on altında hareketler devam ediyor. Makro yükselişe geçmesi için beş bin iki yüz elli üzeri kapatması lazım bu haftayı. Haftaya daha da yükselir. Yani M A on altındayız arkadaşlar. Hmm, sıkışmış kalmış şu bölgede. Yani işin özü arkadaşlar, şu M A elli üzeri gün kapanışı gelmesi lazım. beş bin yüz tam rakama bakalım arkadaşlar. beş bin yüz yetmiş arkadaşlar. Oran üzerine gün kapanışı gelmedikçe ikili tepe yapma ihtimali var. Atomda durum bu şekilde. Gelelim Bitcoin'u tahttan indirmeye gelen coin'e. Nedir bu? Y F I. Neymiş? İşte Bitcoin'u bitirecekmiş, bilmem neymiş. Ee, görüyoruz arkadaşlar. Bitirdi Bitcoin'u. Arkadaşlar günlükte bakınca ne görüyorsunuz? Obo. Yani omuz, baş, omuz. Boyun çizgisi burada kırılmış. iki Satoshi'de. Yani daha bayağı bir düşebilir diyor buradan. Bence uzak durulması gereken bir coin Y F I arkadaşlar. Yani buradan yüzde kırklara kadar bile yüzde otuz, yüzde kırk daha düşme riski var. Şu son tepe aşılmadıkça zaten bulaşmayın. O da buranın çarpı iki seviyesinde. Yani arkadaşlar Y F I e, alınmaz bir coin. Onu söyleyeyim yani. Kesinlikle bulaşmayın. dört saatte bakalım da. Bu coin yeni olduğu için dört saatlikte değerlendirmek daha doğru olur. Şöyle günlüğe fazla bakmayayım ben. Yani dört saatlikte de düşen tepeler görüyoruz. Alçalan tepe. Son tepe burası. bir nokta seksen yedi Satoshi arkadaşlar. Oran üzerinde gün kapatırsa şu son dip baz alınarak stoplu alınabilir. Almak isteyenler için diyorum. Ben önermem ama illa alacağım diyorsanız o şekilde alabilirsiniz. Eğer buranın üzerinde gün kapatırsa şuradaki dip de teyit edilmiş olunur. O dip altında gün kapatırsa nakite geçilir ama düşüş gelirse. Şu an çok tehlikeli buluyorum, açık söyleyeyim. Yani bu tarz coinler ani bir şekilde düşüş yapabilen coinler yani. Ee, olumlu görmüyorum. Hareketli ortalama bazında durumu neymiş? Normalde analizini bile yapmam ben bu coin'un da işte talep olunca ne yapayım? Yani bütün ortalamaların altındayız dört saatlikte. Günlükte de altındayız. Hepsi yönü aşağı çevirmiş önemli ortalamaların bir M A elli yukarı yönlü de fark etmez arkadaşlar. Yani şuradan bakınca iki nokta otuz beş Satoshi üzerine atmadıkça çok olumsuz duruyor zaten. Bulaşılmaz. Haftalığa bakın. Bakın haftalıkta daha hareketli ortalamalar bile oluşmamış bir coin yani. Neye güvenerek aldık insanlar bilmiyorum. Ee, ama ders olsun bu. Böyle yeni çıkmış, e, şişirilmiş coinlere girmeyin arkadaşlar. Bir coin çıksın, aradan biraz zaman geçsin, iyice otursun, trendi netleşsin, ondan sonra o coin düşünebilir, düşünülebilir. Gelelim Y F ikiye. Bu Y F iki de işte Y F I çıkınca deli gibi yükselttiler, insanlara zarf attılar. Yani yem attılar. Arkasından da bu coin'i çıkarttılar. Bakın Y F'yi böyle yaptı. Y F iki de aynısını yapacak. Yani biri e, yemdi. Vurgunu da buradan yaptılar arkadaşlar. Öbüründen de yaptılar ama buradan daha sert yaptılar yani. Yani bakın sıfır nokta altmış sekiz Satoshi'den ta sıfır nokta on altılar. Yani ne demek bu arkadaşlar ya? Bütün paranızı alırlar yani. Görüyorsunuz, fazla anlatmaya e, gerek bile duymuyorum yani. Arkadaşlar bu tarz coinleri almayın ya. Şöyle dört saatlikte bakayım. Yani sürekli düşüyor arkadaşlar. Şurayı geçerse olumlu olur diyeceğim ama yani çok cins bir trendi var şu an. Paso düşüyor. Yani normalinde şu bölge yani sıfır nokta yirmi sekiz üzeri atması lazım. Yani olumluya dönmesi için. O da buranın çarpı iki seviyesinde yani. Ondan sonra çarpı iki yükselmiş coin'e girilir mi diye bir soru oluşacak değil mi? Yani bu coin'le ilişkinizi kesmenizi öneririm. İlla büyük hayaller olursa bir insanın yüz euro falan atsın yani, öyle yüklüce atmasın yani bu coin'e. Şu haftalığa bakalım. Haftalık grafike bak ya. Yani uçuyor uçuyor. Ters yönlü uçuyor. Neyse e, kusura bakmayın arkadaşlar. Yani bunlar demem lazım. Çünkü insanlar gerçekten bu coinleri alıyor ve çok zarar ediyor. dört saatlikte bütün ortalamaların altındayız. Olumsuz. Minimum son ortalama üzerine atması lazım. O da çarpı iki buçuk seviyesinde buradan arkadaşlar. Olumlu görmüyorum. Günlüğe alalım. Günlük de o şekilde arkadaşlar. Hareketli ortalamaların yönü aşağıda. Yani daha M A onun üzerine bile atmamış yani. Öncelikle M A on üzerine attığını görelim. Ondan sonra belki dip yapılmış diyebiliriz. Şu an öyle bir durum yok. Aşırı riskli buluyorum arkadaşlar. Dönüşe e, ait hiçbir iz yok şu an.
Gelelim Uni'ye. Uni de soruldu birkaç kere. Yani o da boğada arkadaşlar, görüyorsunuz, e, uçuyor yani. Ters yönlü uçuyor bakın. Yani şu an günlükte bir hareketli ortalama aktif, o da M A on. Oran üzerine gün atmadı, kapatmadıkça zaten olumlu değilim. Yani son sürat düşüyor. Onun bulunduğu yerde e, otuz altı bin yedi yüz satoshi. Yani oran üzerinde gün kapatmadıkça olumlu değil. Hatta şuradaki dip günlük kapanış bazlı. Oran üzerinde gün kapatırsa olumluya döner. De şu an olumsuz arkadaşlar. Uzak durmak lazım. Şöyle gün dört, şuna bakın ya, dört saatlik grafik. Acayip düşüyor. Ha, DeFi bilmem ne abuk subuk şeyler çıkarttılar yani piyasaya. Netice ortada. Yani dört saatlikte tepki yükselişin gelmesi için M A onun üzerine atması lazım minimum. Onun bulunduğu yerde otuz bir bin beş yüz satoshi arkadaşlar. Yani bu da aynı Y F I gibi çok manipülatif bir coin. Önermem. Gerçekten önermem yani. dört saatlikte yükselişe geçmesi içinse yüzde kırk yapması lazım buradan arkadaşlar. O zaman teyidini alıyoruz. Yani Uni için diyecek hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Uzak durun diyorum. Başka bir şey demiyorum. Almış olanlara da sabır diliyorum. Umarım bir tepki yükselişi falan gelir de minimum zararla bu işten sıyrılırsınız. Gelelim Ethereum'e. Bakın Bitcoin iyi olunca e, grafiği de güzel duruyor. Bakın öyle deminkinler gibi değil. Şimdi burada net bir şekilde Ethereum düşmeden önce yükselen tepeler yap yükselmiş bakın. Ve burada arkadaşlar alçalan tepe yapmış değil mi? Yani şurada nakite geçmeniz lazım Ethereum yatırımcısıysanız. Yok Ethereum beş yüz dolar olacak, yedi yüz dolar, yani bunlara bakmayın. Siz grafiğe bakın arkadaşlar. Yok Ethereum'un şöyle güncellemesi olacakmış bilmem neymiş. Ha, yani bilmiyorum, grafiğe bakın sadece. Böyle alçalan tepeyi gördünüz mü yükselen tepe olmadıkça olumlu bakmayın o coin'e, tamam mı? Ve şu anda da alçalan tepeler devam etmekte. Şu son dip orası neymiş? otuz bir bin üç yüz satoshi altında gün kapatırsa bir alçalan dip daha yapacak. Düşüş sertleşebilir o zaman. Yükselişe geçmesi için Ethereum'un öncelikle otuz üç bin beş yüz satoshi üzerinde gün kapatması lazım. Trend, günlük trendi bu şekilde arkadaşlar. Bir de hareketli ortalamalara bakalım. Yani M A yüze düşmek isteyebilir buradan. Onun bulunduğu yer üç bin yok otuz bir bin dokuz yüz arkadaşlar. Bir de Bollinger bandına bakalım. Bollinger alt bandına düşmek isterse de buradan otuz bir bin iki yüz seviyeleri arkadaşlar. Oralar önemli destek. Gün kapanışını da e, otuz bir bin üç yüz altında yaparsa yirmi dokuz bin üç yüzlere kadar düşüş gelebilir Ethereum'da.
Dediğim gibi şu son tepe üzerinde gün kapatması lazım olumluya dönmesi için. Nereydi ora? otuz üç bin dört yüz otuz Satoshi arkadaşlar. Hareketli ortalama bazında da son hareketli ortalama M A elli otuz dört bin yüz altmış Satoshi arkadaşlar. Oran üzerinde gün kapanışı gelmesi lazım olumluya dönmesi için. Haftalık trendi ne durumda? Yani son analizimde de dedim M A on kırılmış, M A yirmi bire düşmek isteyebilir diye. Oraya kadar düşebilir arkadaşlar. Yani bir yüzde yedi falan düşe, düşüş devam edebilir buradan. M A yirmi bir de kırılırsa bakayım bir M A yirmimiz nerede? Yani o da hemen hemen aynı seviyede. Yani haftayı üç yüz üç e, bakayım bir otuz bin üç yüz altında kapatırsa o zaman daha da sertleşebilir düşüş. Olumluya dönmesi için haftayı otuz dört bin üç yüz üzeri kapatmamız lazım Ethereum için arkadaşlar. Bu gerçekleşmedikçe şu an olumsuz duruyor. Yani e, altcoin'lerin geneli olumsuz görünüyor arkadaşlar. Hani altcoin'ler ne olur sorusunun cevabı da verilmiş oldu galiba bu videoda. Bir tek Atom'da biraz ışık var gibi. Ve o da daha teyidini almamış. İkili tepe yapabilir arkadaşlar Atom. Ama bunlardan daha olumlu görünüyor. Hiçbirini önermiyorum şu an. Beklemede kalın arkadaşlar. Bitcoin'de de belirsizlik devam ediyor zaten. Yani orada durum ne olacak? Hangi tarafa patlayacak? Altcoin'ler de ona göre kararını verecektir diye düşünüyorum. Umarım faydalı olmuştur bu video. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere.